Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Sizlere çok güzel çıtır çıtır bir baklava tarifi vereceğim. Gerçekten püf noktalarıyla birlikte harika bir baklava oluyor. 3 adet yumurta, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı sirke, 1 çimdik tuz, 1 paket karbonat ile güzelce sıvı haline getirdiğimiz malzemeleri karıştırıyoruz. İyice çırptığımız malzemelerin üstüne yaklaşık 4-5 su bardağı alacak şekilde un ilave ediyoruz. Unun kalitesine ve markasına göre değişiyor. Kontrollü bir şekilde devam edersek daha güzel bir hamur elde etmiş oluruz. Yaklaşık ben 5 su bardağı un kullandım. Tam kıvamında oldu. Siz de isterseniz böyle yavaş yavaş 4 su bardağından deneyip azar azar koyabilirsiniz. Çünkü gerçekten kalitesi ve markası değişiyor unun. O yüzden kontrollü bir şekilde ilave etmeniz gerekiyor. Daha sonra güzelce bu hamuru yoğurduk. Yumuşak bir kıvam elde ettik. Şimdi bir 10 dakika dinlenen hamurumuzu güzelce küçük küçük bezelere ayıracağız. Ben 30 eşit parçaya böldüm. Böldüğümüz bezelere güzel güzel böyle küçük küçük yuvarlayarak 30 eşit parçaya paylaştırdım. Büyüklü küçüklü olanlara eşitledim. Daha sonra güzelce bir 5 dakika dinlendirdim. Hepsini beze yaptıktan sonra.
Çok güzel pezelerim oldu. 30 eşit parçaya böldüğüm bezelerimi nişasta ile küçük küçük güzelce böyle yapışmayacak şekilde nişastaladım, kenara aldım. Videomu hiç kesmeden size detaylı bir şekilde göstermek istedim. Gerçekten şahane bir tatlı oluyor. Çıtır çıtır küçük küçük püf noktalarıyla birlikte çok güzel bir tatlı oluyor. Hem çok pratik hem kolay. Bir saat içinde koca bir tepsiyi yapacağınıza eminim. Şimdi ilk yufkamızı açıyorum. Tabak büyüklüğünde açtıktan sonra bunu bir kenara alıp üzerine nişasta serpiyorum. Tekrar ikinci yufkamı da nişastayla açtıktan sonra arasına nişasta serptiğim bezemin üstüne bırakıyorum. Bu şekilde tam 10 bezemi de aynı şekilde devam ederek yapıyorum. Eğer merdane kullanmak isterseniz daha rahat, daha kolay olur.
Hiç kimse demesin ki ben baklava açamıyorum demesin. Gerçekten çok kolay ve pratik bir baklava. O yüzden videomu hiç kesmeden böyle size göstermek istedim arkadaşlar. Çok kolay. Ben işten geldim. Bir saat içinde büyük bir tepsi yaptım. Siz de eminim denerseniz çok kolay ve pratik olduğunu anlayacaksınız. Hem çıtırlığıyla hem de lezzetiyle harika bir baklava oluyor. Hamuru bir 10 dakika dinlendirirseniz daha kolay açılıyor. Benim zamanım olmadığı için ben direkt hemen yaptım. O yüzden birazcık zorlanabiliyorum hamuru açmada. Birazcık sert bir hamur, böyle hafif, ne yumuşak ne de böyle bir çok sert, tam kıvamında olacak şekilde yoğurdum. Çünkü gerçekten baklavanız o zaman çıtır çıtır oluyor. Hiçbir şekilde şerbetini döktüğünüz zaman 2-3 gün kalsa bile yumuşamıyor. Çalışan hanımlar, çalışan anneler için gerçekten çok pratik bir baklava. Bir saat içinde işten gelince yapabileceğiniz ya da normal günde yapabileceğiniz bir baklava tarifi gerçekten çok kolay. Herkes yapıyor evet, ama küçük bir püf noktalarıyla çıtırlığını asla kaybetmeyen bir baklava. Bu şekilde onar beze olarak şekilde üçünü de yaptım. Çok güzel bir şekilde açıyorum. İlk bezemi 10 kat, aralara da kat kat açılacak şekilde çok güzel yufkalar oluyor. Hiçbir şekilde de birbirine yapışmıyor nişasta olduğu için aralarında. Bakın elimin altında kaç kat yufka var. Hiçbir şekilde yapışmıyor. Hala kat kat açılıyor oklavanın altında.
Tepsi büyüklüğünde açabilirsiniz. Ben ilkini bir tık büyük yapmışım. Kenarından kestim, arasına serdim. Hiçbir şekilde de ziyan etmedim parçasını. Diğerlerini de normal tepsi büyüklüğünde yaptım. Bakın kaç kat yufka var. Hiçbir şekilde yapışmıyor. Baklava yapmakta olan ya da açmakta olanlar için gerçekten videomu kesmeden bu şekilde göstermek istedim tam detayıyla. O yüzden çok kolay ve pratik bir baklava. Hem çabuk oluyor hem de çok kolay oluyor ve çok da lezzetli oluyor. Sonucuna inanamayacaksınız arkadaşlar. Gerçekten harika bir baklava oluyor. Her tarafı eşit şekilde olacak kadar açtım. Şimdi tepsime yerleştireceğim ilk katını. Birazcık büyük geldiği için yufkamın kenarlarından alıyorum. Kalın olmasın diye. Kenarından çıkan parçaları da içerisine seriyorum ki ziyan olmasın. Hiçbir şekilde kalın olmuyor.
İkinci yufkamı da aynı şekilde açıyorum ve büyütüp tepsimin içine ceviz serpip ondan sonra bu katı da koyuyorum. Fazla nişastasından arındırdıktan sonra tekrar ters yüz edip tekrar oklavayla bir iki üzerinden geçiyorum. Çok nişastalı olmasın diye. Ben nişastayı mısır nişastası kullandım. Siz buğday da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. İkisi de aynı sonucu alıyorsunuz. Evet, şimdi ilk katımın üzerine cevizi güzelce bolca cevizini serpiştirdim. Üzerine açtığım yufkayı tekrar yerleştiriyorum. Ters tarafından.
Belki videom size uzun gelebilir ama gerçekten çok keyifle yapılıyor. Keyifle yaptığım için de hiç fark etmedim. Hem çok güzel bir baklava olduğu için gayet de güzel açılıyor. Gayet de güzel bir video oldu. Umarım bir videomu görürseniz beğeni ve abone olmayı da unutmazsınız. Kenarları kalın kalmayacak şekilde eşit bir şekilde güzelce üçüncü yufkamı da açtım. Şimdi tekrar arasına ikinci kat cevizimi de serpiştirip iki kat cevizim olmuş oldu bu aşamada. Siz isterseniz tek de yapabilirsiniz. Ben açtığım yufkayı ikiye böldüm. Ters yüz ederek arasındaki yufkayı pürüzsüz bir şekilde üzeri olsun diye, bol nişastasından arınsın diye aradaki katı direkt üzerine koydum. Bu şekilde hem baklavanızın üzeri çok güzel oluyor hem de daha böyle kararmadan, nişastası yanmadan çok güzel bir renk alıyor. Bu şekilde yaparsanız bu da küçük bir püf noktası. Eğer diğer türlü yaparsak nişasta fırında yandığı için baklavanızın hem görüntüsü hem de çıtırlığı olmuyor. Ben baklavamı baklava dilimi olarak yaptım ama siz istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Kare de yapabilirsiniz. Havuç dilimi de yapabilirsiniz. Her çeşit hangisini arzu ederseniz. Ben becerebildiğim şekilde baklava dilimi yapmaya çalıştım.
Dilimledikten sonra üzerine bir paket margarin, bir çay bardağı da sıvı yağını güzelce eritip köpüğünü aldıktan sonra baklavamızın üzerine gelecek şekilde her tarafını yağlıyoruz. Siz tereyağı da kullanabilirsiniz ama tereyağını bizim evde sevmedikleri için baklavada ben kullanmak istemedim. Evet, baklavamızın her tarafını yağladık. Birazcık bıraktım ki dibinde tavanın üzerine bir çay bardağı da sıvı yağ koyup tekrar onu bir 10 dakika 15 dakika pişirdikten sonra çıkartıp tekrar o yağ ile birlikte üzerine serpiştireceğim. Bu da ikinci bir püf noktası baklavanızın çıtırlığı ve lezzeti açısından. Evet, bir 10 dakika kadar pişti. Tam kızarmadan şimdi üzerine sıvı yağ ile birlikte kalan yağımı erittim. Üzerine ikinci bir kat yağ döküyorum. Eğer bunu bu şekilde yaparsanız hiçbir şekilde baklavanız hamur olmayacak. Pişti, ıslattığınız zaman 2 gün, 3 gün, 4 gün bir de kalabiliyor. Hiçbir şekilde de bayatlamıyor. Tek bir seferde yaparsanız gerçekten hem yumuşacık oluyor baklavanız hem de daha böyle lezzetsiz oluyor yumuşadığı için. Şimdi tekrar fırına verip üstü kızarana kadar pişireceğim. Fırın derecesine göre siz ayarlayabilirsiniz. Fırınınızın markasına, yüksekliğine göre ısısını. Şimdi ben o kızarana kadar, baklavamız fırında kızarana kadar şerbetimi hazırlamak istiyorum.
Benim tepsim büyük olduğu için yaklaşık 4,5 su bardağı şeker koydum. 5 su bardağı kadar da su koydum ki kaynamaya payı da olsun diye. Çok katı olmasın şerbetiniz, gerçekten çok lezzetli oluyor o şekilde. Eğer koyu olursa şerbetiniz böyle çok sıkı bir tatlı olur. O yüzden de böyle akışkan olmaz. Bir dilim de limon attım içine. Şimdi kaynamaya bırakıyorum şerbetimi. Evet, kızarmaya başladı. Gayet de güzel kabardı maşallah diyelim artık. Gerçekten bir saatlik baklava bu kadar mı güzel olur? Nar gibi de kızardı. Üzeri de bu şekilde parlak oluyor. Hiçbir şekilde filtre yok. Doğal bir video, gerçekten harika bir baklava oluyor. Parlıyor. O şekilde yağını korsanız. Baklavam soğudu. Şerbetim de ılık. Çok sıcak dökmeyeceğim çünkü bekleyeceği için. Şimdi tatlımın şerbetini döküyorum. Hem kokusu hem lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Mis gibi de kokuyor güzelce. Bu arada Emre de biraz rahatsız. Boğazı gıcıklanıyor ve öksürük de tuttu çocuğu. Ceryanda kalmış çalışırken arada bir sesi geliyor, artık idare edin arkadaşlar. Evet, şu görüntüye bakar mısınız? Gerçekten maşallah çok güzel bir baklava oluyor. Denerseniz sevinirim. Bir saat kadar dinlensin, şerbetini çeksin. Ondan sonra deneyebilirsiniz. Çıtır çıtır gerçekten harika bir baklava oluyor. 2 günlükte kalsa, 3 günde kalsa hiçbir şekilde lezzetini kaybetmiyor. Çıtırlığını kaybetmiyor. Yaklaşık 1,5 saat kadar bekledi benim baklavam. Artık bir bakmak istiyorum. Emre de dedi anne mis gibi kokuyor birazcık. İftardan sonra oruç bitti. Son iftar yapıldı.
Alamadım. Son dilimi de iyice kesememişim galiba aceleden. Görüntüye bakar mısınız? Gerçekten şahane bir görüntüsü var. Nar gibi kızarmış gerçekten. O şekilde yağını yaparsanız harika, kat kat da açılıyor. Bol cevizli. Sese bakar mısınız? Çıtır çıtır. Normalde böyle yapmazsanız 1,5 saat bekleyen baklava çabukça yumuşak oluyor. Gerçekten harika. Buraya kadar videomu izlediyseniz beğen ve abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız farklı tarifler için birlikte paylaşacağım. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar olsun şimdiden cümlenize.